Yardım edin!
Yerle bir olmuş binalar,
Yardım edin!
Sakin olun, sakin olun. Asya Arama Kurtarma ekibindeniz.
kurtar kurtarma ekibinin zamanla imtihanı
Asya Arama Kurtarma sesimi duyan var mı?
Olası bir deprem anında arama kurtarma ekipleri anında olay yerine müdahale etmek için birbirleriyle yarışıyor.
Gözle ve sesle arama yapalım.
ve enkaz altında canlı arayışı.
Kimse yok mu Asya? Sesimi duyan var mı?
Hafifçe öksürmesi, nefes alması bile bizim için yeterli.
Yukarıda sesli arama yapılıyor. Bizler enkaz altındayız. Ee, şu anda burası çok havasız.
Sesimi duyan var mı?
Yardım edin!
Sakin olun, sakin olun. Asya Arama Kurtarma ekibindeniz.
Burası çok dar. Sol bacağımı hissetmiyorum. Çok kötü.
Ayağım ağrıyor, başka?
Asya ekibi tüm imkanları seferber etti. Şu anda kamera sistemi kuruldu. Görüyorsunuz, bu ince kamera ile enkaz altındaki yaralı görüntülü.